Herkese tekrardan merhaba. Şimdi kitap fuarından geldim ve sizlere kitaplarımı göstermek istiyorum. Ancak kitaplara geçmeden önce ilk başta bence bir kitap fuarı hakkında konuşalım bu seneki. Kitap fuarı bu sene aşırı kalabalıktı. Biz gelirken bayağı bir sıra bekledik ama sıra hızlı ilerliyordu. O yüzden çok bir sıkıntı olmadı. Bir de kitapların fiyatları çok artmıştı. Mesela geçen sene 8 lira olan bir kitap bu sene 15 liraydı. Ben aslında direkt standlara gittiğim zaman beğendiğim kitapları almıştım ama sonra fiyatlarını gördüğüm zaman birkaçını elemek zorunda kaldım. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Hadi o zaman başlayalım. İlk başta burada İşler Kitapevi'nin orada gelenlere dağıttıkları masaüstü takvim var. Böyle. Bir de şöyle not kağıtları veriyorlar. Şöyle bir geçelim. Sonra ise Tudem Yayın Grubu'nun kitapları var. Şunları teker teker göstereceğim. İlk başta Hanzade Selvi'nin Bir Sır Kaç Kilometre kitabı var. Bu kitabı uzun zamandır görüyordum internette falan ve almayı düşünüyordum ama kitap fuarına ertelemiştim. Burada da görünce hemen aldım. Sonra ise Issız Adanın Kralı adında bir kitap var. Bu kitabı da orada içeriğine baktım ve çok beğendiğim için almak istedim.
Sonra Islak Burun kitabı var. Bu kitap biraz bana duygusal geldi ve hoşuma gittiği için bu kitabı da yine orada görüp aldım. Sonra ise Miyase Sertbarut'un böyle 3 tane kitabı var. Buz Bebekler, Kimsin Sen ve Asistanın İsyanı. Bu kitapları ben imzalattım. Zaten kitap fuarına bilerek bugün gittim. Miyase Sertbarut'un imza günü olduğu için. Şöyle. Çok tatlı. Bu kitapları da yine okuduktan sonra sizlerle içeriği hakkında paylaşmayı düşünüyorum. Zaten eski takipçilerim bilir. Benim bir Miyase Sertbarut aşkım var. O yüzden bu kitapları da almak istedim. Sonra ise Ren Yayınlarından Yeşil'in Kızı En kitabını aldım. Aslında bunu bir sürü kitap şeyi basıyordu ama ben kapağından bu kitabı almak istedim. Bir de bu set halinde defter, poster ve ayraç hediyeydi. Şimdi sizlerle beraber açmak istiyorum. Ben de bayağı heyecanlandım. Ay, açamadım. Bu kitap çok tanıdık bir kitap zaten. Siz okuduysanız siz de yorumlara yazabilirsiniz. Beğendiğinizi ya da beğenmediğinizi. Böyle ben ciltlisini aldım. Ben de ilk kez gördüğüm için bir şey diyemiyorum. Ha, şuradan posteri çıktı. Ve böyle bir kitap ayracı çıktı. Şöyle. Arkasında da böyle bir söz yazıyor. Bir de şöyle bir poster çıktı. Şöyle. Tam şu an gözüküyor mu bilmiyorum ama çok tatlı. Ben kesin bunu şu duvarıma falan asarım. Kitap da böyle benim çok hoşuma gitti. Aa, defteri unuttum. Defter de var. Şöyle çok tatlış bir defter var. Aa, çizgisiz. Şöyle bir not defteri. Bunu da yine kullanırım. Şöyle koyalım. Bayağı burası dağıldı. Sonra ise Genç Timaş'tan aldığım kitaplar var. Genelde geçen sene zaten videomu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Ben geçen sene Genç Timaş'tan bayağı kitap almıştım. Ancak dediğim gibi kitap fiyatları çok arttığı için sadece bu sene Genç Timaş'tan 4 kitap alabildim. Çok güzel kitaplar var. İlk başta Anı Hırsızlığı kitabı var. Bu kitap zaten bende Çöpçüler kitabı vardı bu yazarın. Ve konusu yine çok hoşuma gittiği için bu kitabı almak istedim. Sonra Toz ve Hayaller kitapçısı var. Tam okuyamadım. Yine bunu da orada beğenip aldım.
Sonra ise Zoe'nin Masasından kitabı var. Bunu da orada zaten orada sergileniyordu işte en iyi kitaplar diye. Oradan görüp içeriğine bakıp almıştım. Yine geçen sene görüp alamadığım bir kitap Liste. Bu iki kitaptı ama ben birincisini aldım ilk başta. Gördüğünüz gibi iki tane de ödüllü bir kitap. Bu da yine hoşuma gittiği için bu kitabı da almak istedim. Bir de orada kitap ayracı veriyorlardı ve ben de kendimde olan kitaplardan şöyle mesela bu listenin ikincisi ya da Çöpçüler ya da şurada Özgür Balpınar'ın Canım Arkadaşım kitabı. Bu şekilde kitap araçları vardı. Ben de onlardan almak istedim hoşuma gidenleri. Ve son olarak ise Uğur Böceği yayınlarından Çaylak ile Filozof'un 5.sini aldım. Zaten ben de bunun 4. kitabına kadar vardı. Hatta biz annemle çok şaşırdık 5.si çıkmış mı hiç duymamıştık diye. Bunu da almak istedim. Şüphelerin Alacakaranlığında diye bir kitap. Bunu da en yakın zamanda okuyacağım. Evet, kitaplarım böyleydi. Bayağı şurası karışık oldu şimdi. Şöyle hemen bir göstereyim. Bu kitapları yine en kısa zamanda okuyup sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Evet, kitap fuarından aldığım kitaplar böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir ve size de yeni kitap alacaklar için bir tavsiye olmuştur. Bu kitapları dediğim gibi okudukça paylaşmayı düşünüyorum. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer siz de Ankara Kitap Fuarı'na gittiyseniz ve düşüncelerinizi yazmak istiyorsanız yorumlara bekliyorum. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşça kalın.